Günaydın gurular. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin tavan yapıp 112 bin dolara ulaştı. Donald Trump Avrupa'ya %50 vergi koydu, piyasa düştü. Sonra Apple'a ABD'de üretmezse %25 vergi açıkladı. iPhone'lar pahalılaşacak çünkü Çin ve Hindistan'da ucuza üretiliyordu. ABD'de üretim ya da %25 vergi fiyatları artıracak. Piyasa buna kötü tepki verdi. Aniden çöküş yaşandı. Bence ara seçimlere uzak olduğumuz için piyasaları soğutmaya çalışıyorlar. Ama piyasaları böyle aşağı çekmek tehlikeli olabilir. Piyasalar sarsılırsa ara seçimleri ve desteği kaybedebilir ama rekorlar kırılıyor. Yani kontrolü elinde tutuyor. Ancak bu kapitalizm değil. Trump kapitalizm vaadiyle geldi. Sonra Amerikan şirketlerine %25 ve yüzdelik vergiler koydu. Bu kapitalizm değil, bu devlet kontrolü, şirketler üzerinde devlet kontrolü sosyalizm veya komünizmdir. Bu iktidara geldiklerinde vaat ettiklerinin tam tersi ve bu yüzden desteklemiyorum. Bu bir yalan. Söyledikleri vaat ettikleri şey değil. Trump'ı sadece Elon Musk için destekledim, deregülasyon ve devleti azaltma vaadiyle ama Apple'a %25 vergi sosyalist politika, Biden dönemindeki gibi hepsi saçmalık. Tüm bu siyasetçiler aynı şeyi yapıyor, yardım eder gibi davranıyor ama aslında bir nevi sosyalizmi getirmeye çalışıyorlar. Devletin şirketlere vergi koyması kapitalizm değil. Kapitalizm bizi karanlık çağdan çıkaran şey. Derler ki tarihte bir söz var. Sosyalizm seni ekmek kuyruğuna sokar. Kapitalizm ekmeği markette senin için bekletir. Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakacağız. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Şimdi Bitcoin'in teknik analizine geçelim. Teknik detaylara giriyoruz. Hesabım dün fırlamıştı. Bitcoin, Trump'ın açıklamasından önce rekor kırdı. Açıklama anını görebilirsiniz. 112 bindeyken Trump, Avrupa'ya %50, Apple'a %25 vergi açıkladı ve 112 binden 107 bine düştük. 9 bine geri sıçradık, sonra yine 107 bine düşüyor. Donald Trump yine iş başında. Hiç iyi değil. Sevmediğim politikalar sosyalizm, şirketleri vergilendirme, devletin müdahalesi ve şirketlere kural koyması. Bu kapitalizm değil. İkincisi, Gestapo gibi insan toplamaları ve hala dünya çapında savaşları finanse etmeleri.
150 bin dolarlık Bitcoin işlemi. Dün kar daha yüksekti, 112 bin ama 150 bin hala iyi. Ethereum'da bu haberle düşüşe geçti. Ethereum'da yeni bir zirve gördük. Yükselmeye başlıyor, 2700. Trump tarifeleri açıkladı. Yükselir yükselmez 2500'e düştü. Bence bunu bilerek yapıyor. Piyasaları düşürüp enflasyonu soğutmak için. Ara seçimlerde yükseltecek. Ama insanların bunu unutacağını sanmıyorum. Piyasa tüm tarife dalgası ve büyük satışlardan sonra ilk kez yükseldiğinde çok destek kaybetti. Sonra tekrar yükseldi, biraz toparlandı ama artık kimse ona güvenmeyecek bence. Her şey düşüşteydi. Piyasada kırmızı bir gün. Dünya %9, Doge %7, Uni %6, Ton %5, Ethereum %4, BNB %3 düştü. Tüm piyasa çöktü. Toplam piyasa değeri %128 trilyon düştü. Bütün piyasa kırmızıya döndü. Bitcoin 107 bin. Haftalık grafiklerde hafta sonuna yaklaşıyoruz. 2 gün kaldı. Boğa bayrağı, boğa flaması ve çekiç mum formasyonu gördük. Yükseliş mumu vardı ama satış onu düşüş sinyali veren kayan yıldıza çevirdi. Bakalım hafta sonu bitmeden önce tekrar yükselecek mi? Bitcoin 2023'te gösterge botunda 20 bin dolarda alım sinyali verdi. Şu an hala mavi, yani alım sinyali veriyor. Bu dördüncü veya beşinci dalga gibi görünüyor. Hala devam edebilir. Şimdi yükselirsek önceki dalga bitmemiş olur. Ama bu dördüncü veya beşinci dalgaysa büyük bir ABC düzeltmesi beklemeliyiz. Trump'ın tarifeleri açıklaması için kötü bir zamanlama, piyasa toparlanmaya çalışıyordu. Bu piyasanın sendelemesine neden olabilir. Bitcoin gösterge botu 5 hafta önce ADK'da aldığımız seviyede hala alım sinyali veriyor. Şu an hala mavi, yani alım sinyali mevcut. Günlük grafiğe bakalım. Günlük boğa bayrağının yükselişinde o mumu görebilirsiniz. Tüm zamanların en yüksek seviyesi 112 bine ulaştık. Hayır, 110 bin 8'di, neredeyse 112 bin. Sonra Donald Trump Avrupa'ya %50, Apple'a %25 vergi koydu ve düştük. Samsung da dahil 112'den 107'ye düştük. Piyasa bu haberi hiç sevmedi. Hadi 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlikte büyük bir geri çekilme var. Önemli bir destek noktasındayız. Maalesef dün geceki işlemin stop loss'unu vurdu. Güçlü bir şekilde düşüyoruz gibi görünüyor. Şu düşüşe bakın, Trump'ın vergileriyle ilgili haberlerle 105 bine kadar geri çekilebiliriz. Burada işlem alıp 116 bini hedeflerim. Bu 8 risk ödül oranı demek. Bitcoin'de alacağım işlem bu olurdu. Haftalık destekte sıçrama olabilir ama hafta sonu, o yüzden 104.800'de açarım. Stop 103'te 1100 dolar riskle 12.000 dolar kazanç hedeflerim. Kaldıraçsız 1100 dolar riskle 12.000 dolar kazanç. X kaldıraçla bu 120.000 dolar olur. Bitcoin'de yapacağım işlem bu.
Umarım toparlanırız, boğa piyasası bitmedi. Hadi hızlıca Ethereum'a bakalım. Ethereum'da tarife haberiyle dün çok düştü. Çılgınca yükseliyorduk, sonra zirveye ulaştık. Ethereum'da yeni zirve ama net çift tepe. Bak şuna. Trump tarifeleri açıklayınca 2700'de çift tepe, sonra düştük. Henüz işlem yapmadıysanız bu desteği alırdım. Trump açıklamalarıyla 2000 veya biraz altı. 2358 giriş, zarar kes, 2287, kar al, 3. 346. Risk ödül 14 kat, 71 dolar riskle 1000 dolar kazanç. Kaldıraçsız bu. 10x kaldıraçla 10.000 dolar olur. Ethereum'da yapacağım işlem bu. Gördüğünüz gibi şu an iki işlemdeyim. Ethereum'da 66 bin, Bitcoin'de 150 bin kar var. Dün Trump ve tarifeler öncesi daha çok kardaydı. Bize X'te katılabilirsiniz. Şu an 263 kişi çevrimiçi kötü bir işlemin belirtilerini tartışıyor. Bu kişiler kazanç sağlıyor. Sohbete katılın. Tarifeleri ve bunun piyasayı nasıl etkilediğini konuşuyorlar. Ve çoğu kişi bu düşüşten sonra pek mutlu değil. Telegram'daki sohbete katılabilirsiniz. Tüm bağlantılar aşağıda. Bybit'e kaydolun, 60 bin bonus alın. Sadece kaydolarak 200 dolar bonus alıyoruz. KYC'siz dünya çapında bir borsa, harika. KYC'ye inanmıyorum çünkü şirket hacklenirse herkesin bilgileri çalınabilir. Coinbase'de olduğu gibi. Kurslar ve Telegram için jamescryptoguru.com'u ziyaret edin. İşlem yapmadan önce mutlaka kurslara katılın. İşte dün geceki haber. Biz X'te 108 bin takipçim var. Bizde Bitcoin'in silah icadı gibi olduğunu anlatıyordum. Başlamadıysanız 20 dolarlık Bitcoin alıp deneyin diyorum. Bu teknolojinin nasıl çalıştığını öğrenmeye başlayın. Birine 20 dolar gönderin. Bitcoin düşüşünün nedeni Trump'ın 1 Haziran'dan itibaren AB'ye %50 tarife önermesi. İşte o zaman piyasa darbe aldı ki bu güzel. Aşağı inip görebilirsiniz. Bunlar yorumlar. Aşağıya yorum yapabilirsiniz. Süper. Yaptığın her şey için teşekkürler James ve günlük güncellemelerin, rica ederim. Sonunda iki ablamı videolarını izlemeye ikna ettim. Kriptoda ciddi olmak istediler. Ben de X'teki kanalını önerdim. Şimdi ablalarımdan biri sana bayılıyor. Harika. Teşekkürler Don Kelly. Bu adam gerçek mi? Evet. Bana bir yatırım planı ver James. Listemi söyleyeyim. Tesla, Nvidia, Google, Meta, Bitcoin, Ethereum, Telegram'ın Ton'u, ChatGPT'nin World'ü ve birkaç altcoin. Teşekkürler James. Rica ederim. Bayrak gerçekleşmedi. Haberlerde olmadı. XRP için sağ ol James. Rica ederim. XRP'yi ele aldığın için teşekkürler. Rica ederim. Tıraş ol, saçını kes, yakışıklı ol. Teşekkürler. Bu işlem harika. Stop loss'a dikkat et. Trump'ın tekrar vurmasına izin verme. iPhone takıntısı ne hale geldi? Çünkü o sadece piyasayı sakinleştirmeye çalışıyor ve kimseyi körü körüne desteklememek gerekiyor.
Hükümette kimseyi desteklemeyin. Hükümetteki kişileri her zaman sorgulayın. Daima onları sorguladığınızdan ve doğru şeyi yaptıklarından emin olun. Sırf Trump taraftarı olduğunuz için körü körüne takip etmeyin. Her zaman iktidardakileri sorgulayın. Her zaman doğru şeyi yaptıklarından emin olun. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. İnanıyorum ki bu uzun zaman önce benim fikrimdi. Başından beri diyorum, Trump bunu aşırı şişmiş piyasaları soğutmak için yapıyor. Enflasyonu kontrol altına alması gerekiyor. Faiz oranlarını düşürmesi gerekiyor ve bu tarifeler bunun bir yolu. Bu piyasayı sakinleştirir ve sonra o baskıyı azaltacak. Bunu görev süresinin başında piyasaları soğutmak için yaptı. Enflasyon düşüyor. Sonra ara seçimlerde yükselir ve yeniden seçilir. Ama sorun şu ki ara seçimler hala bir yıl uzakta. Yani bu son yükseliş çok erken. Bu yüzden piyasaları soğutmak için yeni tarifeler açıklıyor. Dikkat etmeliyiz. Aşırıya kaçıp piyasayı çökertmesin. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Sorularınızı yorumlarda belirtin. Bence bir yıl daha böyle devam edip sonra serbest bırakacak. Şu an bile insanlar tarifelerden ve piyasa düşüşlerinden memnun değil. Ben bu tür şeylere inanmıyorum. Bu serbest piyasa ekonomisi değil, bu kapitalizm değil, bu hükümetin işe karışıp piyasaları kontrol etmeye çalıştığı sosyalizmdir. Hepinizi seviyorum dostlar. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın ve bunu asla unutmayın. Kapitalizm bizi karanlık çağdan çıkardı. Dünya genelinde yaşam süresini 87 yıla çıkardı çoğu ülkede. Öncesinde komünizmde ekmek için kuyruğa girerdiniz. Kapitalizmde ekmek markette sizi bekler. Bunu asla unutmayın. Serbest piyasa kapitalizmi engellemeye çalışan siyasetçileri eler. Kapitalizm bizi karanlık çağdan çıkaran şeydir. Hepinizi seviyorum. Güzel bir gün geçirin. Yarın görüşürüz.